Yarın ameliyat.
Hı hı.
Risk için ne diyorlar?
Aynı riskler devam, felç riski. Barca'yı gördün mü, buradaydı.
Karşılaştık. Hiç umurumda değil bu saatten sonra Yağmur. Yani abim şu ameliyata sağ salim girsin yeter bana. Barca da yaşasın, yaşadığını bileyim. Tamam işte.
Ne oldu?
Gidiyoruz.
Nasıl?
Doktordan izin aldım. Bu akşam oğlumla yatacağım. Yarın ameliyattan önce geleceğiz işte. Tamam. Hadi.
Sana iki defa borçlandım. Bu adamı kör sağır bırakmadın. Sağ ol.
Ben bir şey yapmadım.
Sakın umutsuzluğa kapılma. Kafana da hiçbir şey takma. Ben sana güveniyorum. Aslanlar gibi içeri gireceksin. Aslanlar gibi de çıkacaksın. Sonra da oğlunu kucağına alacaksın. Hadi göreyim seni. Hadi.
Narkozcuyu aldık, adrese getiriyoruz.
Sizi artık sadece televizyonlardan görüyoruz. Bu da bizi çok üzüyor.
Teşekkür ederim. İnanın okumam gereken o kadar çok kitap, ilgilenmem gereken o kadar çok dava var ki hiç zamanım yok. Ama ben sizi yakından takip ediyorum.
Eserlerimin sizin tarafınızdan gizlice satın alındığını düşünüyorum. Aa, bakın bir takipçim daha geliyor. İzninizle sizinle tanıştırmak istiyorum. Nevin Hanım, profesör.
Ah, ben kendisini televizyonlardan tanıyorum. Nevin ben memnun oldum. Affedersiniz. Çok affedersiniz. Buna bakmam lazım. Alo. Patronla görüşmem lazım. Çok acil. Ona çok önemli bir şey ileteceğim. Bakın çok acil diyorum. Tamam. Okey. Sizden haber bekliyorum.
O telefonu açmayacaktı.
Şu
Sizi tanıştırmak için altı aydır uğraşıyorum ben.
tıpkı baskılarda.
Efendim, Sayın Büyükelçi sizinle baş başa bir kadeh bir şey içmek istiyor.
Memnuniyetle. Ee, izninizle lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.